Çıkan bayan gerçekten haksız değil mi? O kırk kişi, elli kişi onu bekleme zorunda mı?
İşte diyorum ya, ben diyorum yani hasta olan kişi çıkmasın.
Ha diyeceğiz siz gidin, siz gidin, ben çıkarım, kendimde gelirim. Ha bu olur.
Dolayısıyla yani gerçekten mesela gene yaşlı amca bastonla gelmiş. Hocam diyor ben Nur Dağı'na çıkacağım. Baktım böyle motor yok, teker yok, her şey yani bitmiş. E çıktı, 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 çıktı şöyle yaptı. Beni buraya kim çıkardı? E sen çıksın. Değil mi? Beni buraya kim çıkardı? E sen çıktın. Kemal Sunal gibi. Kim, niye çıktın? Çıkmışım çıkmışımdır. Beni buraya kim? Yani Nur Dağı gene biraz kolay. Ama Sevr Dağı Hamza Hocam biliyor, yol yok. O açıdan inşallah bunlara gideceğiz. Sıhhatli olan, gerçekten böyle, böyle hastalık olmayan çıksın. Bu sefer de inşallah ben de çıkacağım oraya. Orada Nur Dağı'nda ne var? İkra bismi rabbikellezî halak ayetler inince Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada peygamberli, peygamberlikle müşerref kılındı orada. Peki oraya çıkmak sünnet midir? La vallah sünnet değil. Yani oraya çıkmak ibadet değil. Ama Müslümanlar yani buraya kadar geldiler. Biz de çıkalım yani bir kere olmak suretiyle. Çünkü eğer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikten sonra çıksaydı ya bu sünnet olacak veyahut da vacip olacak. O açıdan oraya çıkmak yani gerçekten ibadet değil. Oraya çıkacağına gidip Kabe'de iki üç tane tavaf et daha hayırlıdır. Ama mesela bacılarımız gibi sağlam vallahi çıksın ben diyorum. Niye? Çünkü bir daha belki buraya gelmeyebilir. O açıdan bu bir. İkincisi Sevr Dağı. Sevr Dağı yani yolu yok. Buna rağmen birçok kişi çıkıyor. Ee, geçenlerde bir ablamız e, Çorum e, e, turlarından ayağını kırdı. Ambulans yok. Nasıl çıkardılar bilmediler. Yani indirdiler. O açıdan bu tehlikeler var. Bir de